Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat.
Oo, aynen katedral vardı.
Size iyi avlar.
Gelmek istiyorsan son şans.
Ha!
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Ya bu birazcık daha...
Hey Nate.
Efendim?
Hı.
Şey diyecektim. Bana parlak bir şeyler getirin, olur mu?
<laughs>
Planımız o zaten.
Evet. Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Hadi. Şimdi o katedralden o asıl hapishanedeyken
İskoç Katedrali. Hazine gömmek için garip bir yer değil mi?
almayı hedeflediğimiz şeyi almamız lazım.
Pek sayılmaz. Çünkü Avery buraya geldiğinde burası zaten terk edilmişti.
Abi.
Galiba haklısın. Ayrıca kellesine onca ödül konmuşken saklanmak için güzel yer.
Abi bak bak bak. Abi bu ayrıntı mükemmel bir şey.
Peki ya, Rafe'le aranızda ne geçti?
Şuna bakar mısın?
Anlaşamadık. Ve eminim o da benden bıkmıştır. Ben hala senin e, ölümünü atlatamamıştım.
Ayak izlerime bak.
O da hazineyi bulamadığı için kızınca... Şundan eminim ki kaçtığımda beni öldürmeye hazırdı.
Hı, hikaye değil.
Şimdi sana ne yapmak istiyor bir düşün.
<laughs> Evet, düşünmeyeyim. Sen bak, adam acımasız. Beraber çalıştığımız zamandan da fazla. Çünkü söylentiler duydum.
Burası değil.
Merak etme, ben de duydum. Kötü hissetmiyor olmamın sebebi bu işte.
Aşağı inmemiz lazım. Evet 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 aşağı inelim gel. Kay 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 kay. Kaymak bizim işimiz. Taşların gidişini görüyorsun değil mi? Hop. Yavaş yavaş aşağı inelim biraz daha.
Çok yüksek.
Evet, İnmenin başka bir yolu olmalı.
Evet. Var var. Dur şuradan kayarız. Tut tut. Hah. Hop. Aa, işte bu.
Hey, burası bizi taşır.
Ha, iyi fikir.
Bildiğim, size bildiğimi söylemiştim. Vardı oğlum. Gel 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 gel. Hoppa. Aşağıdayız işte, gördünüz mü? Mutlaka bir çözüm yolu vardır. Mutlaka.
Bunlar da ne böyle?
Kazı teçhizatları.
Haritalar. Burada şeyler var ya, mühendisler. Onların teçhizatları işte.
Shoreline?
Ne?
Bak. Katedral bölgesinde değiller miydi?
Burada yere yat.
Ha ha ha. Korktum ulan. Headshot headshot headshot. Şimdi sıra bende oğlum.
Tamam. İyiyiz.
Tabii ki de iyiyiz ya.
Evet. Senle de tanışmak güzel Shoreline.
Tabii ki de ya.
Bizi bekliyorlardı sanki.
Ve katedrali araştırıyorlar gibi.
Tabii tabii.
Bu da hemen mezarlığa gitmeliyiz demek.
Kesinlikle.
Gel. Sen gidebiliriz. Silahımın olması beni sevindirdi.
Neden katedrali iyice araştırmadınız?
İnşallah suyumu dökmem, ağzı açık.
Ha, araştırdık biraz. Ama burası o kadar büyük ki nereye bakacağını bilemezsin. Karanlıkta ateş etmek gibi.
Ben var ya birazcık daha.
Burası neresi?
Keşişlerin birçok yaşam alanı vardı. En önemlisi mezarlıktı tabii ki.
Oğlum.
Evet, mekanlar önemli tabii. Yine Shoreline teçhizatı.
Neyse, en azından kendileri yok.
Oo. Şurada alabileceğim bir şeyler var mı acaba diye bakıyorum aslına bakarsan.
Belki şansımız yaver gider de kendilerini patlatırlar.
Bak şurada bir kutu var. O kutudan bir şeyler alabilir miyiz? E tabii ki de.
Bakalım ne var?
Görüyorum abi. Bu oyunlar böyle. Açık dünya abi.
Evet.
Mutlaka yani vardır.
Dinamit.
Hey ya, dikkatli ol, tamam mı?
He, bir dakika la.
Hey, kapıyı açtım.
Çok ses çıktı. Umarım duymamışlardır.
Merak etme, diğer patlamaların arasında kaynar.
Oğlum ya nereye duyacaklar ya?
Bak, şurada çatıya bir çıkış var.
Aman.
Destekle çıkmak için yüksek ama.
Üstüne çıkabileceğimiz bir şey bulalım.
Dur bakayım. Neye? Abi yapabilir miyiz? Ağır gelmesin.
Hey, bunu yukarı tırmanmak için kullanabiliriz.
Dur. Bırak.
İşte böyle. Al bakalım kapı.
Tamam.
Patlayıcılarla aran iyi.
Çünkü yıllarca bir sürü şey patlattım.
Oğlum bunu taşıması da zor he. Hadi. Gücünü kullan dostum. Devam et. Karda da sürmesi bunu zor. Abi yardım etsene oğlum.
Siktir. Shoreline, saklan. Tüm bölgeyi tarayalım, tamam mı?
Aha onu ben alırsam.
Ha, tamam Nathan, ektik onları.
Bizimkiler nerede? Ateş etmeye hazır olun.
Yeni olacak.
Bak bak ne yapacağım şimdi izle. İzle izle. Sakin ol. Olay bende.
Hepsini haklayın. Uzaklaş oradan! Ellerini keseceğim.
Ah siktir!
Oo. Ee, alan almam lazım. Alan alan.
Onları göremedim. Her yeri didik didik. Hey!
Kardeş.
Mermisi kalmadı.
Onları! Yanlardan dolanıyorum. Nereye böyle? Jill!
Bırak yolu.
Eline sağlık.
Ah! Epey zor. Sakinleşmem lazım.
Son.
Woo!
Dolanıp yandan kıstırın. Pekala. Sonsuza dek kaçalım. Hedefleri saptadık.
Woo! Hedefleri saptayabilirsin ama beni öldüremezsin oğlum. Ben kimi biliyor musun sen ha? İşte bu. Sana rahat olmanı söylemiştim abi.
Pekala, iyi işte. Kötüye de gidebilirdi.
Çünkü bu işin bende olduğunu da söyledim.
Evet. Başkaları gelip görmeden gidelim.
Sakin ol ya. Bende oğlum iş. Biz boşuna oynamıyoruz bu oyunu. Senden fazla efor sarf ediyorum ama neyse galiba abilik bunu gerek.
İşte. Hadi gidelim.
Gel. Hoppa. Evet. Şimdi Q ile şuraya atlıyoruz.
Hallettim.
Tabii.
Dur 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 dikkat et.
Dur lan, ne yapıyorsun? Ah. Oo. Hop. Şuraya hemen kanca. Süper. Hop. Tutun buraya. Çık da buradan çık.
Peki sence yapabilecek misin?
Ne diyorsun be? Bunu sana ben öğrettim.
İşte bu.
Peki görelim öyleyse.
İşte.
Bur-
Gördün mü?
Çok da beceremedin.
Buradan oraya çıkabilmek için bak şuraya zıplayacağız kanka. Hoppa. Gördün mü? Hop buradan buraya.
Sam, ulaşamadığım bir basamak var.
Pekala bekle.
Tamam. Gel abi bak sana yer de açtım. Bunu kimse yapmaz. Sana yer bile açtım. Çık şuraya.
Tamam.
Bana basamak yapman lazım.
Kaldırsana.
Hadi gel. O ip düşecek gibi duruyor biraz. Şimdi dikkat et silahıma. Tutunsana abi. Hah, hah. Çek kendini. Çek kendini. Çek kendini.
Gel.
Çıkap.
Seni çekeyim.
Ha, sen ciddi misin ya? Abi. Beni nelerle uğraştırıyorsun? Hop. Hoppa.
Oldu.
Çek beni çek.
Ah, sağ ol.
İşte.
Katedrale doğru. Aha. İşte şurası.
Pekala, işte burada. Keşiş yurdu. Sadece birkaç hamle ötede.
Ah, uğursuzluk getirme.
Kayalım mı biraz?
Eğiliyoruz. Ah! Biraz yandı.
<laughs> Biraz da eğlenmedim değil.
<laughs> Şimdi zıplayacağız, hazır olun. Tut buraya. Tamam.
Sonra o herif onları öldürmemiz için iki katı.
Evet, bunu sürekli yapabilirim.
Sus.
Para neredeyse orada. <laughs> Çok acımasızsın. O daha ne ki? Sen bizim oğlanı eğitirken ben bir iş.
Beni fark ederler mi?
Ya sonra ne oldu? İsyanı bastırdı mı? Bizim yardımımızla yatıştırdı. Ama parası bitince onu korumamız için bir sebep kalmadı. Peki ya general? Bir gece bile yaşamadı. Acımasız şerefsizler. Nadine'in dediği gibi iş iş. Bize aksiyon lazım. Şimdi bir askeri darbe olsa keşke. Bir de bana sor.
Aa, tuvaletini yapıyor. Nereden gideceğiz abi?
İyiydi.
Sakin ol.
Sen solu hallet, ben sağa.
Harika.
Bundan daha iyisini yapmalısınız.
Bakalım böyle devam edecek mi?
İşte bu. Uzun çalılarda yaptığım bir indirme cesedin diğer düşman tarafından görülmesini engelleyecektir.
Aha.
Hiç yavaşlamıyorlar değil mi?
Patron sonuçları hemen görmek.
Bölgeyi hazırlama işi tamam mı?
Mezarlık zengin çocuğun ziyaretini yapmış.
Uzun çalılıklardayız hala.
Hiç yavaşlamıyorlar değil mi?
Patron sonuçları hemen görmek istiyor.
Bir şey buldular mı?
Şurada bir şey var ama ona bakmayacağım.
Bir şeyler çıkarmışlar diye duydum. Ama ayrıntı bilmiyorum. Çıkarmışlar diye duydum. Ama ayrıntı bilmiyorum.
Böyle. Bir dakika abi.
Solundalar.
Kaç kaç kaç. Bence de yok. Ben de bunu düşünüyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Headshot full görüyor musunuz? Full headshot. Sen abime nasıl sıkarsın şerefsiz? Göremiyorum ki. Uh.
Arkalarına dolanacağım.
Silahımı çıktılar.
O da güzel.
Lanet olsun!
O zaman al kanka. Bunu sen istedin. Hadi bakalım ha. Aa, gitmemiş oraya. Her yerdeler biliyor musunuz? Şarjörümü değiştireyim.
Buldum onu. Kaçamazsın. Harika. Ah, sünger şaşırdılar.
Son mermi bunlar. Vallahi son mermi. Şimdi o zaman dur, taktik değiştirelim. Bir saniye.
Çık dışarı!
Benim nerede olduğumu bilemezsin. Güzel. Hop. Ben buradayım zaten. Sen de buradasın. Tabii seni bununla öldüreceğim. <laughs> Burayı da temizledik mi abi?
Bu biraz tehlikeliydi.
Birileri olmalı.
Bak bir sana bir şey daha göstereceğim abi. Bu da senin için.
Hadi harekete geçelim.
Bak başka biri için yapmam. Hop, A K kırk yedi mermimi de alayım. Aha. Şunu da alayım. Üf, silaha bak. Devam edebilir miyiz? Nereden gidiyor oraya? <gasps> Buradan gitmiyor oraya. Aha, buradan oraya Q atabilir miyim? Yay. Geldin mi abi? Buradan şuraya bir Q'ya yapışır. Oradan şöyle çıkacağız değil mi? Evet evet. Gel. Zıpla. Hadi. Hah. Geliyoruz. Kadırga işte burada.
Bu duvarların hemen arkasında.
İşte burada. Buradan nasıl çıkacağım? Buradan oradan zıplay-, zıplayamam. O zaman mecburen yine bana çevresini dolandıracak.
Gidiyoruz.
Nereye gitti?
Yavaş ol dostum.
Kolum neredeyse parçalanıyordu. Bu herif beni azarlasın diye mi? Gebertmeliydim onu.
Oo.
O herif tüm ekibi yönetiyor.
Oh. Sessiz ol.
Nadine sana ne yapardı sence?
Nadine'in emrini uyguluyordum.
Yine de sana ne yapardı sence?
Hadi.
Beni parçalardı.
Hadi.
Kesinlikle.
Hadi. Dön arkanı.
Derin nefes al ve biraz yürü.
Küstah herif ne olacak? Bana işimi öğreteceğini sanıyor.
Kıpırdama.
Hepsi burada!
Üf. Ne kadar kral ateş etti görüyor musun?
Peki, ilerlemeye devam.
Onun mermisi bana olur mu? Hiç sanmıyorum ama bunun mermisi çok sevdim ya. Vallahi ben bu silahı çok sevdim. Aa, oraya nasıl gideceğiz? Kayacağız ama.
Şu manzaraya bak.
Nasıl gideceğiz? Dur abi.
Evet.
Öleceğim abi. Al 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 sana manzara. Al al al. Manzaraya bak, manzaraya bak. Al sana manzara.
Sam! Buradan!
Güzel.
Ben buldum. O abi yine ben çözüyorum. Aa, tutun. Oo. Aha. Buradan nasıl geçebiliriz? Hadi be. Olmuyor. <laughs> Tamam. Dur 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 dur. Oradan nasıl yapacağız onu görmem.
Kendini topla. Daha çok yokuş var.
Bu seferki daha tehlikeli gibi.
Çok daha tehlikeli hem de.
Ha, siktir. Seçenek yok.
Dur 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 dur.
Evet.
O yaptıysa ben de yaparım. Ohoho. <laughs> Bungee jumping'den daha iyi.
Hiç bungee jumping yaptın mı?
Yo, ama bunun daha iyi olduğuna eminim. Evet. Bunca yıldır bu işi mi yapıyordun? Harabelerde koşturmaca mı?
Hop.
Evet. Bu iş ve kurşunlardan kaçmaca. Havaya uçmak, yumruklanmak, tekmelenmek.
İyi, tamam tamam anladık.
Gidebilecek miyiz?
Bıçaklanmak, ilaçlanmak.
Oha zıpladım lan. Şimdiki yolumuz neresi? Bakayım. He. Ben onun yukarısına çıksam nasıl olur ki? Şöyle yani.
Şu köprüye ulaştık mı? Tamamdır.
Şöyle abi.
Peki. Buradan. Tamam. Geldik. Aynen gel. Abi bayağı yukarıya çıktık ha.
Sona yaklaştık.
Ee, pek sayılmaz. Yarığı geçmek için yükseğe tırmanmalıyız.
Tamam, umarım kaymaya biraz ara veririz. Kıçıma çakıl kaçtı.
Ee, aa işte bak buldum. Hop. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Gel gel gel. Daha fazla yukarıya tırmanacağız. Ama önce sallanmamız lazım. Şimdi tutunabilirsin. Dön bakayım çevresini. Evet. Daha fazla nereye çıkabilirim lan? En yukarıya çıktık zaten. Evet. Aa, mağara var, görüyor musun? O mağaraya... Aha. Şu, dur dur. Ben çözdüm olayı. İzle.
Hey, elini ver.
Hoppa. İşte bu kadar basit. Gel gel abi. Seni bekliyorum. Adam, karşımıza adamlar çıkacak galiba. Siz kimsiniz diyecekler bize. Böyle bir şey olacak mı?
Tamam, hadi.
Olmadı galiba.
Ve geldik.
Evet, geldik. Ah, Tanrım, vay canına. Şuraya bak.
Bir günlük kaydı alın.
Aziz Dismas yurduna hoş geldin. Henry Avery'nin yattığı yer olduğu düşünülüyor.
Hadi şu mezarı bulalım.
Evet. Bulacağız. Bu mezarı bulacağız.
Hey Nathan, şuna bak. Burada bir çift kılıç var. Haçtan çıkan kağıt gibi.
Burası, burası olabilir mi?
Ama tarihler yanlış.
Aa, peki. Biri gitti.
Ne diyor?
Bir sürü kaldı.
bin altı yüz elli dokuz, bin altı yüz doksan dokuz. bin altı yüz elli dokuz, bin altı yüz doksan dokuz. Haç var. Haçın üstünde bir yıldız, yıldızın üstünde kılıç, kılıcın üstünde bir kılıç daha ve bu kılıçlar çarpı oluşturmuş. Bunun altında bir kuru kafa. bin altı yüz elli dokuz, bin altı yüz doksan dokuz abi. Tamam.
Tamam.
Güzelce bakalım.
Çapraz kılıçlar, kuru kafa ve kemikler bin altı yüz elli dokuz ile bin altı yüz doksan dokuz tarihleri arası. Bu üçünü de bir mezar taşında bulursak tamamdır.
Hadi. Biraz mezar yağmalayalım.
Bakıyorum.
Hadi.
Bakıyorum.
Bakıyorum. Aa, şu ne kadar güzel bir mezarmış. Bir mezarım olsa öyle olmasını ister miydim bilmiyorum. O mu? Bakayım bir. bin altı yüz yetmiş bir yok.
Lanet olsun.
O değil aga. Bakma.
Huh.
Boşuna bakma lan. Abi bir çık da işimize bakalım ya. Daha fazla var var. Daha şuralar mezarlıklarla dolu abi. Bu hiç değil. Yo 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 yo. Hiç bakma bakma bakma. Bakayım. Bir kılıç, kuru kafa muru kafa yok. Bu da değil. Kuru kafa var. İki tane kılıç yok. Hop. Bir tane kılıç var. Kuru kafa yok. bin altı yüz elli dokuz, bin altı yüz doksan dokuz. Şuna bir bakalım.
Hmm. Tarih doğru ama kılıçlar ters duruyor.
He doğru lan.
Yanlış mezar.
Aynen. bin altı yüz altmış beş yok. bin beş yüz doksan üç. Bunlar da değil.
<laughs> Şunu bir dinle. Burada ünlü kaptan Trip yatıyor.
Ha.
Bir gece sarhoş olup gemiden düştü.
Aha.
Tamam tamam, bu seferkini ben uydurdum.
<laughs>
Annem her zaman benim en komik olduğumu söylerdi.
Ne abi? bin altı yüz altmış yok.
Güzel bir para var. Ha? Memento mori. Bir gün öleceğini hatırla.
Hayatın gerçeği.
Ne tarih yok ki. Tarih yok. Bakalım ama yine de.
Evet, kılıçlar eşleşiyor.
bin altı yüz elli dokuz, bin altı yüz doksan dokuz. Burası mı? Çok büyük ihtimalle bu.
Sen bir gel.
Ne buldun?
Bulduk.
Bak, Benjamin Bridgman.
Avery'nin mahlası.
Baksana, kafatasında bir gariplik var. Ne bileyim, sanki taşa ait değil gibi.
Evet, bir gariplik var. Bu Avery'nin nişanı değil.
Evet, yani kafa şuraya bakmalı.